Bağımsızlık Meydanı'ndan bu yayını size yapıyorum. Şu anda bu yayın canlı. Ukrayna gündemi kısaca aktarmak istiyorum. Birinci gündem Ukrayna'nın OHAL. Ukrayna'da OHAL ilan edildi. OHAL'in normal insanların günlük hayatına çok bir olumsuz tesir olmayacak. Sadece kamu kuruluşlarının, devlet binalarının, nükleer santral gibi hassas birimlerin güvenlikleri arttırılacak. Şehir giriş çıkışlarında güvenlik arttırılacak. Toplu gösteriler, eylemler, mitingler yapılamayacak. Bunun gibi bir dizi tedbirler OHAL kapsamında devreye girecek. Fakat bunlar günlük yaşamı etkileyecek tarzdan tedbirler değil. Onun haricinde Ukrayna Cumhurbaşkanı yedekleri silah altına çağırdı. Yedek askerler silah altına çağrıldı. Bu da yaklaşık 30 bin kişilik bir kuvvetin daha orduya katılması demek. Yedek askerlerin silah altına çağırması yanlış anlaşılmasın. Bu bir seferberlik ilanı değil. Sadece kuvvetlere taze kan, kimler silah altına gelebilir, kimler bir savaş çıkması durumunda bu savaşa katılabilir. Onun da bir aynı zamanda kontrolü gibi. İkinci bir ana gündemlerde, ülkenin gündeminde bu var. Diğer taraftan Ukrayna'nın ekonomisi şu anda biraz sıkıntılı bir dönem yaşıyor. Çünkü dolar alt üst oldu. Dolar dün 28 grivnaydı. Bugün ise 30 grivnayı geçti. 31'e doğru gidiyor. Bütün bunlar OHAL ilan edilmesi, Rusya'nın ayrılıkçıların olduğu bölgeyi tanıması ve Rus tankların şu anda Ukrayna sınırına doğru dediğimiz Mariupol, Harkiv gibi şehirlere daha yoğun bir şekilde ilerlemesi, tankların iyice sınıra yaklaşması, sınırdaki çatışmaların artması, bu çatışmalar aynı zamanda daha düne kadar ayrılıkçılarla olan çatışmalar bugün Ukrayna ile Rusya ordusunda iki devlet arasındaki bir çatışma daha riskli, daha büyük bir savaşa dönebilir. Dünya savaşını başlatabilecek çapta çatışmalar, bunlar da tabii risk oluşturuyor. Diğer bir gündem, insanlar artık ilk yardım dersleri alıyorlar, savunma dersleri alıyorlar, güvenlik dersleri alıyorlar, silah öğreniyorlar, silahları çatışmayı, sokak harbini öğreniyorlar. Bunlar da ana gündeminde insanların konuştuğu şeylerden ilk yardım nasıl yapılır, işte çatışma durumunda neler yapılabilir, savunma dersleri, sivil savunma dersleri alıyorlar. Bunlar da ülkenin genel gündemlerinden bir tanesi. Dediğim gibi Rusya elçiliği bugün başka bir gündemde, elçilikler terk ediyorlar Ukrayna'yı. Rusya elçiliği de Rusya elçiliğindeki diplomatlar da valizlerini topladılar, gittiler. Diğer taraftan elçiliklerdeki belgeleri yakıyorlar. Amerika'nın, Kanada'nın, Avustralya'nın, Polonya'nın elçilikleri, bazı ülkelerin elçilikleri zaten Kiev'den Ukrayna'nın Polonya'sındaki Lviv şehrine taşınmıştı. Onlar zaten evvelce taşınmışlardı. Dolayısıyla başkent Kiev'deki diplomatik misyonlarda yavaş yavaş çantalarını toplayıp yola revan oluyorlar. Bu da ayrı bir gündem.
Ukrayna'dan dediğim gibi eller tetikte, çatışma riski yüksek, ekonomi bunun yansıması oluyor şu anda. Dolar artıyor, petrol artıyor, gaz fiyatları artıyor. Bu fiyatlar artıyor. Ancak başkent Kiev gördüğünüz gibi gayet sakin. Arkamda zaten görüyorsunuz şu anda Kiev'in görüntüsünü. Normal insanlar günlük yaşantısına devam ediyor. Normal bu gündemden habersiz biri gelseydi, savaş var deseydiniz inanmazdı. O şekilde sükuneti koruyorlar. Soğukkanlı insanlar. Tedirgin mi? Tedirginlik var evet ama bunun sokağa yansıması yok. Ara ara canlı bağlanıp YouTube'daki takipçilerimize de buradaki görüntüleri aktaracağız. Twitter'da yine takip edebilirsiniz. Telegram'da takip edebilirsiniz. Buradan bize merak ettiğiniz konular olursa yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Elimizin geldiği kadar, bildiğimiz kadar cevaplamaya çalışırız. Size başkent Kiev'den huzurlu bir akşam diliyorum. İyi akşamlar. Bir şey olursa yine canlı yayınla bu durumu aktarmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.